Can Bey.
Alican Bey!
Hadi gel artık gel kostüme.
Seni yerim. Seni yerim seni. Seni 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 seni.
Ali kıza bir kılaç çekiyor. Kahvedekiler ınının diyor.
You to feel loved, want you to be free, want you to be anything you dream you can be. Want you to have pride, be humble in between.
Bir daha.
Alican Bey.
Sizi
Sizi kostüm alabiliriz.
Geliyorum.
Çabuk ol.
Aslan gibi hiç.
Bak güzel, bu da arkada karavan nesi var. Ay hadi bak, bayağıdır bir şey çekmiyoruz. Hadi aşkım. Gülümse. Biliyorum video çekmiyoruz.
Diyor. Ali kıza bir kılaç çekiyor. Kahve
Bir duygu.
Hadi abi yukarıda senin planın var. Çıkar mısın yukarı?
Bu kadar yenilmek nasıl bir duygu?
Evet, Laçın Hanım yukarı aldık. Buyurun hazır.
Bir çekim yapıyoruz.
Nedense hep
Herkesi gösterdim.
Sağ.
Oldu.
Aa, çok güzel oldu bence. Teşekkür ederim.
Şimdi senin benim gibi olacaksın.
<laughs>
Ama sonra yani.
Sonra.
Sahne bitince.
Tamam. Bağır ama
Çünkü öyle.
Çok güzel bir yerde çekim yapıyoruz.
O da nedense hep yanımda.
Akşam ama herhalde akşam seyredemeyeceğiz biz de. Sen seyredebileceksin belki, bilmiyorum ama biz buradayız. Hepimiz. Geçen haftayı da seyredemedim, o yüzden yine setteydik.
Evet, toparlanalım. Yağmur yağmadan çekelim.
Yağmur başlıyor, hadi. Efendim. Teşekkür ederim.
Neslihan'ın biraz işi var da. Kendini çekmiyormuş ki.
Kendimi niye çekeyim, seti çek.
Bundan sonra Neslihan'ın yayınını ben devam ettireceğim.
Aa, canlı yayın açtı. Neslihan'ın canlı yayını mı?
Evet.
Neslihan'ın canlı yayını.
Şimdi Neslihan'la ilgili ileri geri konuşacağız.
Evet.
<laughs> Biraz ileri gidip konuşacağız.
Birincisi. Evet. Birincisi aşırı kapris olduğundan bahsediyorum.
Ya üf,
Aha. Ha, geçen de bir şey story paylaşmıştı.
Böyle tutsana beni. Evet.
Ben kaprisli miyim diye sormuş. Çok kaprisli.
Biz cevap verememiştik.
ya yalan söylemeyin.
Biz cevap verememiştik çünkü.
Çok kaprisli.
Yalan söylemeyin. Yalan.
Yok be. Hiçbir şey yok. Öyle oturuyor.
Kafasına vur, ağzındaki lokmayı al.
Ağzındaki lokmayı alamazsınız çünkü ağzında lokma olmuyor genelde.
Olur mu?
Hiçbir şey beğenmiyor.
Aa,
Bak,
Ya ben çok yiyorum.
salatalarını
Neslihan'ın en büyük kaprisi yemek beğenmez. Asla.
Ya.
Hiçbir yerde yemek beğenmez.
hep kendi salatasıyla gelir.
Onu da beğenmez bazen. <laughs> Onu da laf söyler.
Bir şey diyeceğim.
Vallahi yağmur
Gelin.
Yağmur şu an ya. Arkadaşlar biz şu an yağmurdan kaçmak zorundayız.
bayağı başladı. Gel Mayacığım. Gel orada mı sen?
5. bölümü çekiyoruz şimdi.
Islanma canım.
Siz bu akşam 3 mü yayınlan? 3. Daha 3 yayınlanıyor. Biz 5'e geldik. Biraz hızlı gitmişiz.
Ama hala
Ama 4'ten de sahneler çekiyoruz. Söyleyeceklerimiz.
Efendim.
Ben de son bir şey söyleyeceğim. Hemen kendi reklamımı yapıyorum.
Ay, reklamını mı?
Hemen YouTube'a yeni set vlogu geliyor. Hadi bunu da ilk kez Neslihan'ın yayınından söylüyorum.
Benim ne şeyim oldu bundan? <laughs>
Vlog'da sen de varsın, sen de varsın.
Ne yazıyorlar?
Ha,
Aşağıda beni övüyorlar. Ay, Evrim'i çok seviyorum.
ben hiç aşağıyı hiç okumadım.
Evrim ne? İyi ki Evrim var. Arapça okuyorum.
Aha.
Aşağıyı hiç Ha, herkes Kerem'i soruyor.
<laughs> Çünkü Türkçe yazan bulamadım.
Kerem şurada ama telefonda konuşuyor galiba. Bakayım nerede. Ama yok, telefonda konuşuyor. Şimdi gitmeyeyim.
İçeri girdiler.
Yok Kerem abi.
Yağmur başladı.
Biz oraya mı girsek? Nem olacağız hep.
Vallahi yağmur başladı.
Aa, bunlar unutuldu ha.
Hadi biz kapatıyoruz.
Kaldı yine kaldı.
Kendimizi korumamız lazım. Hoşça kalın. Akşam görüşürüz.
Güzeldi, tebrik ederim. Emekçiyi kandırmak ne demek? Çalışan bir insanın duygularıyla oynamak ne demek siz iyi bilirsiniz.
İnsan, bak insanoğlu küçük dilini yutar.
Vicdansız.
Vicdansız insanlar.
Evet, vicdansız. Güzeldi, tebrik ederim. Emekçiyi kandırmak ne demek?